Evet Nomad girdiler abi. Kuruyor amına koyayım. Şurada Nomad var. Orada Jackal var. Airjab attı. Güzel öldü bak. Onu da aldı. Jackal kaldı o içeride.
Ölsene lanet.
Güzel. Hayır, puanıma gelmesin, MVP alacağım. Öldür onu. Hayır.
Öldüreyim mi?
말보다는 행동이지.
Öldür.
<laughs>
Yes. Abi efsaneydi ya.
Bu arada adam var ya, şu an nasıl küfür
Adam var ya, Allah'ın kitabına sövüyor şu an. Abi efsaneydi.
Var ya o defuse sayısı da sonunculuktan yukarıya çıktı be.
<laughs>